Volkan hocamız, Volkan Aslan, İstanbul Üniversitesi'nde Anayasa Hukuku kürsüsünde kendisi yardımcı doçent. O bu akşam bize aslında yargıda yaşadığımız bu depremi biraz anlatacak. Ona ben çeşitli sorular soracağım. Belki araya girip ben de birkaç böyle ekonomi yorumu vesaire de yapabilirim. Öncelikle hoş geldin Volkan. Yani hakikaten enteresan bir gün. Senle de yayından önce konuştuğumuzda hep şeyi söylüyordun. Yani neyi konuşacağız acaba? <laughs> Ne konuşulabilir ki? Yani tüm bunun üzerine vesaire. Ama ben en azından şunu anlayabildim. İnsanlar Yargıtay kararı ne anlama geliyor? İşte Anayasa Mahkemesi'nin kararı ne anlama geliyor? Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin ilişkisine biri birinin amiri mi? O arada da hiyerarşi var mı yok mu? İşte siyaset kurumunun zaten yargı üzerindeki etkisini az çok biliyoruz. Biraz onlara falan da değineceğiz. İnsanların kafasında böyle sorular oluştuğunu anlayabildiğim için, gördüğüm için yani bu yayını yapalım dedim. Yayına başlamadan hemen söyleyeyim arkadaşlar, standarttır. Yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Mümkünse paylaşın. Çünkü bence arşiv niteliğinde olacak bir yayın yapıyoruz. Öyle 10 dakikaya vesaire falan filan da sıkıştırmayacağız. Ayrıntılı ayrıntılı konuşacağız biraz önce bahsettiğim konulardan. Öncelikle yani genel olarak bir hani bize bir çerçeve çizer misin o Volkan? Yani bir şöyle bir 2-3 dakikalığına bir çerçeve çizersen neler yaşandığına ilişkin, sonra daha ayrıntılı şekilde gireriz konuya.
Hı hı. Evet, öncelikle ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Enes, davetin için de çok teşekkür ederim. Neler yaşandı? Kısaca ondan bir bahsedelim. Evet, tabii bugünkü Yargıtay kararı öncelikle yani Cumhuriyet tarihinde görmüş olduğumuz bir karar türü değil. Yani hukuk tarihimiz açısından bir ilk ve maalesef ben bu kararı gördüğümde de çok üzüldüm. Yani gerçekten olmaması gereken bir karardı ama oldu. Ne oldu? Şunlar oldu. Malumunuz Gezi davasından dolayı işte Can Atalay hakkında yürütülen bir soruşturma, sonrasında da dava açılması, kendisinin tutuklanması ve henüz dava devam ederken, kendisi tutukluyken hüküm hakkında verilmişti Can Atalay'ın ilk derece mahkemesi tarafından ve istinafta da onaylanmıştı bu ceza hükmü. Ama en üst mahkeme olan işte bu adli vakalarda Yargıtay önündeyken dosya, Can Atalay milletvekili seçildi. Şimdi hukukla alakası olmayan insanlar nasıl olur diye düşünebilirler ama şöyle, şimdi bizim hukuk sistemimizde ve birçok modern hukuk sisteminde kişiler haklarında kesin bir hüküm verilinceye kadar masum sayılırlar. Dolayısıyla bir ceza mahkemesinin biri hakkında 30 yıllık müebbet hapis cezası vermiş olması başlı başına o kişinin hala suçlu olduğunu, mahkum olduğunu göstermez. Bu hükmün kesinleşmesi gerekir. Bu hükmün kesinleşmesi de nasıl oluyor? Şöyle oluyor. O yargı kolunda bütün yargısal yolların tüketilmesiyle oluyor. Mesela bizde böyle yüksek hapis cezalarında derece mahkemesi, ağır ceza mahkemesi, sonrasında istinaf, sonrasında da Yargıtay kararıyla kesinleşir. Dolayısıyla kişi Yargıtay kararından sonra beraat de edebileceği için, hakkındaki yargılama yapılabileceği için son hüküm verilinceye kadar masum sayılır. Tutukluyken dahi milletvekili adayı olabilirsiniz dolayısıyla. Önemli olan burada mahkum olmamanızdır. Şimdi Can Atalay da tutukluyken ve dosyası Yargıtay önündeyken milletvekili adayı oldu ve seçildi.
Ve avukatları da ne yaptı? İşte anayasanın 83. maddesi gereğince işte müvekkilimiz efendim işte milletvekili seçildiği için yargılamanın durması ve kendisinin serbest bırakılması talebinde bulundular. Yargıtay da bu işte Atalay'ın durumunun anayasanın 83. maddesindeki dokunulmazlık kapsamına girmediğini söyledi. Birazdan bunların kapsamını konuşuruz ve tahliye etmedi. Buna itirazla reddedildi. Sonrasında da Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapıldı ve Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ın seçme ve seçilme hakkıyla kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkının ihlal edildiğine karar verdi ve derhal tahliye edilmesi gerektiğine hükmetti. Şimdi bu aşamadan sonra yapılması gereken şey şuydu anayasanın 153. maddesi gereğince. Yargıtay'ın bu karara uyması, yargılamayı durdurması, tekrardan daha doğrusu başlatıp durdurması ve Atalay'ı serbest bırakması. Ama Yargıtay bugün verdiği kararla Anayasa Mahkemesi'ne uyulmaması yolunda bir karar verdi. Halbuki Anayasamızın 153. maddesi diyor ki Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargı organını herkesi bağlar ve idare makamlarını bağlar. Yani bunun hiç istisnası yok. Türkçe bilen herkesin anlayabileceği bir düzenleme. Buna rağmen Yargıtay uymama yolunda bir karar verdi ve bunun için çeşitli gerekçeler ortaya koydu ki bu akşam zaten bunları tartışacağız. Baştan şunu söylemek gerekir. Burada iki boyut var. Bir, Yargıtay'ın böyle bir yetkisi var mı? Yani Anayasa Mahkemesi'nin kararını hukuken yanlış bulup uygulamama yönünde bir takdir yetkisi kullanabilir mi? Cevap hayır. Yargıtay'ın böyle bir yetkisi yok. Anayasa Mahkemesi hukuken yanlış dahi olsa Yargıtay bunu uygulamak zorunda. Bu kadar. Ve Yargıtay bugün bunu yapmadı.
Çok net.
Bu birinci boyutu. İkinci boyutu da hadi diyelim ki Anayasa Mahkemesi'nin bu süreçte verdiği kararlar yanlış. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği bu karar yanlış mı? Yargıtay'ın söylediği mi doğru? Bu da ikinci olarak tartışmamız gereken bir boyut olarak karşımıza çıkıyor. Ama dediğim gibi aslında hukuken Yargıtay'ın doğru bulması dahi Anayasa Mahkemesi'nin uygulaması bir zorunluluk. Yani bunun lamı cimi yok. Hani bu noktada zaten Yargıtay'ın bugünkü kararının şok etkisi yaratması da çok normal. Şimdi belki programın geri kalanında bütün bu süreci ayrıntılarıyla konuşabiliriz ama özet böyle.
Evet abi, çok güzel özetledin. Çünkü insanların bence hakikaten anlayamadığı şey şuydu. Bence Yargıtay'ın da anlayamadığı şey o. Tutukluyken, yani hükümlü değilseniz, hakkınızdaki suçlama kesinleşmemişse siz milletvekili adayı olup seçilebiliyorsunuz ve milletvekiliyseniz de zaten dokunulmaz oluyorsunuz. Ama Yargıtay kararında çok daha farklı ifadeler vardı. Hatta inanılmaz şaşırtıcı ifadeler vardı. Buna gireceğiz.